Bloğundan sonra birazcık memlekete dönelim ve sorunlarımızı, sanal alemde neler yaşıyoruz onları bir konuşalım istiyorum. Ben öncelikle günaydın, yayına hoş geldiniz.
Günaydın Eda Hanım, merhaba. İyi yayınlar diliyorum sizlere ve değerli BENGÜ TÜRK izleyicilerine. Sağ olun.
Teşekkürler. Şimdi hocam hızlıca şunu bir konuşalım sizinle. Kripto varlıklara yönelik bir düzenleme Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyondan geçti, artık genel kurulda görüşülecek. Ee, bunu birazcık açacak olursak kripto varlık derken neleri kastedil- kastediyoruz? Ee, ne gibi düzenlemeler e, öngörülüyor? Neler söylersiniz?
Evet efendim, sizin de belirttiğiniz gibi aslında son dönemlerde işte dediğim gibi N F T'ler, kripto paralar çok yoğun şekilde kullanılıyordu. Ama yasal bir düzenleme söz konusu değildi. İşte, e, bu kripto varlıklara ilişkin düzenleme içeren sermaye piyasası kanununda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi görüşmesinin sona ermesinin ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bu tasarı kabul edildi ve bu kanunun kripto varlıklara ilişkin tanımlamalar gerçekleştirdiğini ifade etmemiz lazım.
Evet.
Sizin de belirttiğiniz gibi bunlar nedir diye, e, sorduğunuzda, şimdi <clears throat> cüzdan, bir cüzdanımız var. Aynı var olan para cüzdanımız gibi. E, bu cüzdan kripto varlıkların <clears throat> transfer edilebilmesini ve bu varlıkların ya da bu varlıklara ilişkin özel ve açık anahtarlı, işte çevrim içi ya da çevrim dışı olarak depolanmasını sağlayan yazılım, donanım, sistemler ve uygulamalar olarak ifade ediliyor. Ee, kripto varlık da, e, dağıtık bir defter teknolojisi ya da benzer bir teknolojiyi, e, kullanarak elektronik olarak oluşturabildiğiniz, saklayabildiğiniz, e, dijital ağlar üzerinden dağıtım yapabildiğiniz, değer, e, sahibi edebildiğiniz ya da hak ifade edebilen gayri maddi varlıklar olarak ifade ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir dönem biliyorsun Metaverse konusu çok yoğun bir şekilde gündeme gelmişti. İşte Metaverse'ten arsa alıyoruz, arazi alıyoruz.
Hı hı.
Aslında onlar aldığınız şeylere N F T, yani Non-Fungible Token diyoruz. Değiştirilemez jetonlar adını veriyoruz.
Hı hı.
E, tabii Türkiye açısından, e, kanun yeni çıkmış olsa da e, çok, çok geçmişe dair yıllardır aslında bu kavramlar konuşuluyordu, tartışılıyordu. E, burada platformların var olduğunu görüyoruz. E, bu platformlar aracılığıyla, borsalar aracılığıyla alım satım işlemleri yapılıyordu. Hatta Eda Hanım zaman zaman sizlerle yaptığımız yayınlarda da bu, e, kripto varlık dolandırıcılıklarını da bildiğiniz üzere çok konuşmuştuk.
Bu Thodex falan vardı.
E, bu hukuki zemin oluştu.
Ee, doğru doğru hatırlıyorum değil mi hocam? Böldüm ama.
Hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet evet, Thodex'i e, hatırlıyorum.
Evet, çok doğru. Thodex vardı. Evet.
Evet.
Evet, borsada manipülasyon yapma amacıyla biliyorsunuz vurgun yapmıştı, e, ve böylece kaçıp gitmişti.
Hı hı.
O zaman ne yapmıştı mesela Eda Hanım bu kanun olmadan önce? Mesela diyelim ki bir dijital varlık.
Bu dijital varlık Eda Hanım, örnek vereyim, on lira normal satış fiyatı. Bir dijital varlığın fiyatı on lira. Orada ne yapmıştı biliyor musunuz Eda Hanım? beş liraya satarak piyasayı dolandırdı aslında. Olmayacak bir iş yaptı. İşte bu yasa bundan dolayı lazım. Thodex gibi vurgunculara fırsat
Tabii. Doğru. Ee,
vermemek. Sağlaması ve vatandaşların da artık nasıl borsa... Pardon, anlayamadım efendim. Bir şey mi dediniz?
Hocam ben anlayamadım aslında. Birazcık bir kopma oldu internette ama e, nerede kaldık? Thodex'in işte Thodex gibi dolandırıcıların e, önüne geçmek için gerekli olan bir yasa demiştiniz. Normal şartlarda herkesten beşer e, lira topluyor ama kaç kişiyi dolandırdı?
Evet.
Yani bir kişi değil, iki kişi değil, belki milyonlarca kişiden beş lira alıyor.
Ha.
Doğru mu anladım?
Doğrudur efendim. Aynen olay bu şekilde meydana geliyor. Borsada manipülasyon yapmak. Piyasanın çok altında e, değerlerle emtiaları, dijital varlıkları satarak piyasayı dolandıran, insanların dediğim gibi paralarını gasp eden sistemlere karşı bu kripto varlık yasasının ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Çünkü efendim artık borsaların da bir denetime e, tabi tutulması sağlanacak. Hatta artık bundan sonra bu hizmet sağlayıcılarında da e, kurulca izin verebilmesi için bu tarz faaliyetlere başlamasına e, teknolojik altyapı konusunda TÜBİTAK'ın belirleyeceği kriterlere uygunluk aranacak. Yani tamamen bir sistem var. Fakat Eda Hanımcığım şunun özellikle altını çizmem gerekir.
Hı hı.
Bu oldu diye kripto para dolandırıcılığı bitmeyecek. Bunu özellikle ifade etmem gerekiyor. Çünkü insanlarda özellikle siz az önce söylediniz ya, yani neden biz bunlara düşüyoruz?
Hı hı.
Neden bu noktada hep hata yapıyoruz, yanlış yapıyoruz? Kolay yoldan para kazancı bizde çok ciddi sorunları beraberinde getirmeye başladı.
Hı hı.
Yani işte kripto para oynayayım, yatırım yapayım, beş koyayım, yirmi beş kazanayım. İşte ne yapayım?
Doğru.
E, bu sayede e, param değer kazansın vesaire ki artık bundan sonra kanunla ilgili maddeler uyarınca biliyorsunuz kurulca bankalara yükümlülük getirilecek düzenlemeler var. Bunlar için de Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun görüşleri de alınacak. Yani artık dediğim gibi efendim özellikle sermaye piyasası araçlarına özgü işte haklar sağlayan bu kripto varlıklara ilişkin olarak düzenleyici işlemler tesis etmek, özel ve genel nitelikte kararlar almak ve tedbir yaptırım uygulamak konusunda sermaye piyasası kurulu yetkili olmuş olacak ve bu sayede aslında bu teknolojilerin hepsi incelenecek, irdelenecek, bir denetim sağlanmış olacak.
Hı hı.
Bir de artık satışların nasıl olduğu, yani bakın şöyle söyleyeyim, ben size mesela seksen bin liralık telefonu kırk bin lira, otuz bin lira dersem şüphe etmeniz lazım. Ama üzülerek söylemek gerekir ki bu kripto varlıklarda ya da kripto borsalarında olmuyor.
Tabii.
Ya da deniyor ki işte yeni bir E, kripto varlık çıkacak. Bu işte dediğim gibi beş x yapacak, on x yapacak. Yani diğer bir ifadeyle çıktığından itibaren on kat değer kazanacak diyor.
Hı hı.
E, bu borsada bir manipülasyona da, e, zemin hazırlıyordu. Şimdi o manipülasyonun da önüne geçecek. Çünkü daha çok Elon Musk biliyorsunuz bunu çok yapıyordu. Bazen işte belli coinler, yani kripto paralara yönelik atmış olduğu mesajlarla, tweetlerle, e, bir şekilde, e, piyasanın aslında, e, dalgalanmasına sebebiyet veriyordu.
Hı hı.
Ve bu da aslında bu dalgalanmanın da önüne geçmiş olacak. İnsanlar şimdi bilirkişi olarak bazen sosyal medyada da öyle ahkam kesebiliyorlar. Eda Hanım işte şunu alın, paranızı katlayın vesaire. Halbuki bunlar anlaşmalı bir şekilde yapılan yorumlar oluyor çoğu. Hepsi demeyelim ama çoğu. Yani örnek vereyim, ben işte X coin'in sahibiyim diyelim.
Hı hı.
E, size diyorum ki e, Eda Hanım işte siz bunun reklamını yapın, bunun değer kazanacağını söyleyin, bunun kat be kat artış göstereceğini söyleyin. Siz ne yapıyorsunuz? Onun reklamını yapıyorsunuz. İnsanlar da bir anda parasını buralara yatırıyorlardı. E, bu da aslında bir nevi dolandırıcılığın farklı bir versiyonu oluyordu Eda Hanımcığım.
Evet. Doğru.
O yüzden bu düzenleme kapsamındaki esasları değerlendirdiğimizde e, her türlü yapılan işlemin Türk parasının kıymetini koruma hakkındaki kanun ve ilgili mevzuat hükümlerinin saklı olacağını söyleyebiliriz. Yani artık e, platformlarda fiyatlar elbette ki serbestçe oluşacak ama e, sonuçta bunun denetime tabi tutulmasında ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum. En azından fiyatların artışı ya da azalışı da incelenmiş ve denetime tabi tutulmuş olacak. Bu ne olacak? İşlemlerin daha güvenilir, e, daha şeffaf, daha etkin, e, daha adil, e, daha istikrarlı ve dürüst bir şekilde e, sağlanmasına neden olacak, zemin hazırlayacak.
Hı.
Bununla birlikte piyasaya bozan e, nitelikteki işte eylemlerin tespit edilmesi, işlemlerin tespit edilmesi, önlenmesi ve bir daha tekrarlanmaması amacıyla da emir ve işlem e, esasları belirlenecek ve bu sayede bünyeler kapsamında gerekli denetim ve gözetim sağlanmış olacak.
Hı hı.
Bence geç gelen ama yerinde gelen bir kanun olduğunu ben kendi adıma düşünüyorum efendim.
Peki o zaman herkese, bütün memlekete hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu saatten sonrası için diyecek bir tek e, bu kalıyor. Peki o zaman madem dolandırıcılığın önüne geçmek için dedik, o zaman e, başka bir alana daha bakalım.
Evet.
Dolandırıcılıkla ilgili olarak bazı e, internet siteleri var.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde, hatta dün ekranlara da getirdik. Kimlik hırsızlığı, kimlik dolandırıcılığı.
Evet.
E, hocam bu konuyla ilgili ne söylersiniz? Yani herhangi bir internet sitesinde karşımıza çıkan e, birçok reklam oluyor. Özellikle e, telefonlarda karşımıza çıkıyor daha çok. E, bu reklamlara yanlışlıkla bile tıklamış olsak e, bütün bilgilerimizi alabilecek kabiliyette e, artık virüs mü diyorsunuz ona, yoksa e, dolandırıcıların mahareti mi, neyse e, bütün bilgiler gidiyor ve bizi bir şekilde dolandırıyorlar.
Evet. Çok doğru.
Yani öyle veya böyle bütün kimlik bilgilerimizi alıyorlar. Bunun önünde nasıl geçeceğiz? E, nasıl geçilmeli ya da şüphelendiğimiz siteleri nereye şikayet edeceğiz?
Evet.
E, diyelim ki dolandırıldık, nereye gideceğiz? Elbette ki emniyet ama e, bu süreci bir değerlendirelim.
Evet. Evet.
Söz sizde, buyurun.
Evet. Eda Hanım, artık sanal ortam fırsatlarıyla birlikte tehditleri de beraberinde getirmeye başladı.
Hı hı.
Özellikle dün bildiğiniz üzere Ankara merkezi yirmi bir ilde sıfır risk ile yüksek kazanç vaadiyle nitelikli dolandırıcılık suçu işleyen kişilere yönelik ne yapıldı? Sibergöz kırk iki operasyonu yapıldı ve bir milyar dolar haksız kazanç elde ettiği belirtilen yüz yirmi yedi şüpheli yakalandı. Bu konuyla ilgili İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da özellikle işte suç işleme, örgüt kurma ve suçtan elde edilen mal varlığı değerlerinin aklanması suçlarına yönelik bu operasyonun düzenlendiği belirtildi. Bakın kırk ikinciye gelmişiz Eda Hanım.
Hı.
Düşünebiliyor musunuz? Yani kırk iki kere aynı mevzudan kaynaklı operasyon yapılmış. Bu ilk, bunlar ilk değil, sonda olmayacak. Ama siz çok güzel bir noktaya değindiniz. Tamam, bunlar oluyor. Dolandırıcılar da bir noktada e, bir şekilde fırsat kolluyorlar. Vatandaşları dolandırmak, mağdur edebilmek için. E, peki bizler vatandaşlar olarak gereken bilgi birikimine sahip miyiz? Ya da dolandırılmamak için gerekli tedbirlere alıyor muyuz? Bunlara haiz miyiz? Bence bunu bizim sorgulamamız lazım. Bir kere şuradan başlamamız lazım. Bedava peynir fare kapanında olur. Benim her zaman çok sevdiğim bir sözdür bu. Bakın Eda Hanım, size de mesajlar geliyor, bana da mesajlar geliyor. Bu çok fazla karşımıza çıkıyor. Özellikle kendisini polis olarak arayan, savcılıktan aradığını ifade eden ve sizin kimlik bilgilerinizi veren. Şimdi kimlik bilgileri artık sanal ortamda çok kolay bir şekilde ulaşılabiliyor. Bunu bir kere bilmeniz lazım. Bunu bir kere altını çizmemiz gerekiyor. Annenizin adı, babanızın adı, işte efendim adresiniz, T C kimlik numaranız hem dijital ortamda bıraktığımız izler hem de internet sitelerindeki veri sızıntıları sebebiyle bu bilgilere ulaşmak çok kolay. Fakat bunlara düşmemek bizim elimizde.
Tabii.
Yani sizi arayan, özellikle telefon üzerinden arayan ya da sizlere S M S gönderen ya da internet ortamındaki reklamlar aracılığıyla, ki dolandırıcılık çok fazla oluyor, yüksek kazanç vaadi. İşte bir arkadaşınızın hesabı hacklenmiş. Daha sonra işte diyor ki e, yatırım danışmanım Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyorum. beş koydum yirmi beş kazandım. yirmi beş koydum yüz yirmi beş kazandım şeklinde mesajlar geliyor.
Hı hı.
Yüksek kazanç vaatleri genelde dolandırıcıların kurmuş olduğu tuzaklar oluyor. Bunlara bir kere dikkat etmemiz lazım. Bu bir. İkincisi, bu tarz reklamlar çok fazla dönem, son dönemlerde karşımıza çıkmaya başladı. Bunlar bazen bir banka reklamı oluyor. Bazen Eda Hanım sponsorlu reklamlar olarak karşımıza çıkıyor. Mesela işte kredi alma diye bir yazıyoruz mesela arama motorunda. Bir bakıyorsunuz üste çıkan sitenin kenarında hemen ücretli sponsorlu reklam diyor. Biz ne yapıyoruz? Üst sırada çı-, çıkan site doğrudur deyip buraya giriyoruz.
Evet.
Kimlik bilgilerimizi de veriyoruz. Yani çok fazla karşımıza çıkıyor. Vatandaşlarımızın en çok düştüğü oyunlardan bir tanesi bu. İkinci olarak indirdiğimiz uygulamalar, tıkladığımız linkler aracılığıyla. İşte ödeme için ya da ödemeyi almak için bu uygulamayı indirmeniz gerekli diyor. Siz az önce dediniz ya, bunlar genelde casus yazılım oluyor.
Hı hı.
Sizin telefonunuza trojen bulaştırıyor.
Evet.
Trojen, diğer bir ifadeyle Truva virüsü diyoruz bu. Aynı Truva Savaşı'ndan gelen bir e, ismi söz konusu. Sizin cihazınıza, telefonunuza, bilgisayarınıza yetkisiz bir erişim sağlıyor. Rehberinize, fotogalerinize, uygulamalarınıza erişim sağlıyor. İnternet ortamında açık olduğu zaman sizin telefonunuzla ilgilenmediğiniz dönemi kolluyorlar. Bu da genelde gece geç saatler oluyor. Hepimizin uykuya daldığı, derin uykuya daldığı zamanlar ki kriminal zaman dilimi adını verdiğimiz tüm dünyada e, var olan insanların gece hangi ülkede ve hangi coğrafyada yaşıyorlarsa derin uykuya yattığı zamanlardır. Türkiye açısından baktığımızda da Türkiye'de siber suçların en yoğun işlendiği zaman dilimi gece iki ila beş aralığıdır. Özellikle beşe doğru e, işlenen suçların çok yoğun bir şekilde gerçekleştirildiğini görüyoruz. Ne yapıyoruz? Antivirüs yazılımı kullanmıyoruz. Neden kullanmıyoruz? Cihazımızı kastırmasın, yavaşlatmasın diyoruz ama çok daha büyük sorunları beraberinde getirecek bir soruna zemin hazırlamış oluyoruz.
Hı hı. Evet. Hemen hemen bir temizleme işlemi yapmamız işlemi yapmamız gerekiyor, öyle mi?
Dolayısıyla bundan... Heh, evet. Bak bu çok önemli. Özellikle Eda Hanım, antivirüs yazılımı kullanmak önemli.
Hı hı.
Bütün uygulamalarınızda E-Devlet de dahil olmak üzere çift faktörlü doğrulama, iki faktörlü kimlik kontrolünü açık hale getirmeniz.
Hı hı.
Bakın şu an E-Devlet'te iki faktörlü kimlik doğrulaması açık. Lütfen değerli BENGÜ TÜRK izleyicilerine söylemek istiyorum. Hesaplarınızın ele geçirilmesini istemiyorsanız bir, E-Devlet'inizi kontrol edin, çift faktörlü doğrulamayı açık hale getirin. İki, E-Devlet'inizi kontrol edin, erişim ve I P adreslerini kontrol edin. Bakalım sizin dışınızda gece, sabah sizin adınızla, sizin hesabınız üzerinden E-Devlet'inize girilmiş mi, girilmemiş mi? Bunlara dikkat edin. Üç, girdiğiniz uygulamalarda özellikle e-posta gibi sizin bütün hassas verilerinizin depolandığı şifreleri bütün uygulamalarda kullanmayın. Her uygulama ve her sosyal medya mecrasında lütfen ama lütfen farklı şifreler belirtin ve şifrelerinizi büyük harf, küçük harf, özel karakter, rakamlardan oluşturun. Bununla birlikte mutlak surette bir, bilemediniz iki ay içerisinde veri açıkları ve veri sızıntıları sebebiyle şifrelerinizi güncelleyin. E-ticaret sitelerine hemen hemen hepimizin girdiği bu alışveriş sitelerine asla ve kat'a tam olarak güvenmeyin. Kredi kartınızı asla kaydettirmeyin.
İnternet ortamında alışveriş yaparken limitli sanal kartlar kullanın. Alışverişinizin bedeli neyse bu limiti o sanal karta tanımlayın ve bunun üzerinden işlem yapın. Bakın bunlar çok önem arz etmektedir.
Evet.
Bununla birlikte internet ortamında sizden kimlik bilgilerinizi isteyen, kredi kartınızın arkasını önünü isteyen, ödeme yapacağını e, söyleyen, iddia eden kişilere asla itibar etmeyin. Tıkladığınız linkin sizi hangi siteye götürdüğünü mutlaka bakın. Hatta linki tıklamadan adres çubuğunu kontrol edin ve o sitenin gerçekten alışveriş yapacağınız site mi, banka sitesi mi, e-devlet sitesi mi olduğunu mutlak suretle kontrol edin. İnternet ortamında çekilişler, bedava, ücretsiz abonelik, bedava, ücretsiz hediye diye size cazip vaatlerle kandıran insanların oyunlarına gelmeyin. Korsan film, korsan dizi, korsan maç sitelerinden çok ciddi manada son dönemlerde casus yazılımlar yükleniyor. Bir anda tıkladığınız link otomatik olarak bir reklam açılmasını sağlıyor. O reklam özellikle belirli işletim sistemlerindeki telefonların bir anda erişimine engel oluyor. Sizin erişiminiz engelleniyor. Uzaktan erişim aracılığıyla dolandırıcılar ve hackerlar sizin bilgilerinize ulaşabiliyorlar. Sizin hesaplarınızı, banka hesaplarınızı boşaltabiliyorlar. Sizin adınıza kredi çekebiliyorlar. Bunlara da lütfen dikkat edelim. Bunlara asla itibar etmeyelim. Bir de bu tarz siteleri gördük ya da başımıza böyle bir olay geldi. Peki ne yapacağız? Bir, öncelikle çok sakin olmak bu noktada önemli.
Evet.
Yapacağınız ilk işlem Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmaktır. Çünkü Eda Yerci, Ali Murat Kırık'ın hesabı bir dolandırıcının eline geçtiğinde çok ciddi takipçi sayısı olan bu kişilerin yapmış olduğu paylaşımlara insanlar itibar etmektedirler. Dolayısıyla aa işte Ali Murat Kırık şu siteye girin kazancınızı katlayın dedi. Eda Yerci şuradan alışveriş yapın dedi. Ne olacak yarın öbür gün? O kişi dolandırıldığında direkt olarak savcılığa gittiğinde ben Eda Yerci'nin paylaştığı linke tıkladım. Ben Ali Murat Kırık'ın yönlendirdiği siteye tıkladım diyecek. Dolayısıyla hesap elinizden çıktı, aa bana bir şey olmaz demeyin.
Tabii.
İlk yapacağınız işlem Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmaktır. Bu bir. İkincisi, her sosyal medya mecrasının karşınıza çıkan bir hesap kontrolünün sizden geçmesi durumunda yapacağınız işlemler sekmesi söz konusudur. Bu Instagram için farklıdır, Facebook için farklıdır, X platformu için farklıdır. Adım adım bunları takip edeceğiz. Bu ikincisi. Üçüncüsü de burada da bir vatandaşlık görevi olarak siz belki bu linklere, bu sitelere düşmüyor olabilirsiniz. Ama birçok insan Bu linklere tıklayarak elindeki varını yoğunu kaybedebiliyor.
Hı hı. Tabii.
Kişisel verileri dolandırıcıların eline geçiyor ve çok ciddi bir e, mağduriyet yaşıyor.
Tabii.
Yapacağınız işlem adres çubuğundaki linkleri kontrol etmek, bunları tıklamadan direkt olarak kopyalayıp Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu'nun ihbarweb nokta org nokta tr sitesine bildirmektir. ihbarweb nokta org nokta tr hem müstehcen içerik, hem yasa dışı bahis ve kumar, hem de bu tarz dolandırıcı sitelerin önüne geçebilmek adına bu hizmeti sunmuştur. Çünkü birçok site mantar gibi çoğalıyor. Bu noktada siz bir vatandaş olarak bu gördüğünüz sponsorlu reklamı içeriği tıklamadan bildirebilir ve başka insanların mağdur olmasının önüne geçebilirsiniz.
Tabii.
İnternet sitelerini klonlamak çok kolay günümüzde Eda Hanım.
Doğru.
Uygulamalar üzerinden işlem yapmak, uygulamalarımızı uygulama dükkanlarından indirmenin çok daha faydalı ve verimli olacağının altını çizmem gerekiyor.
Peki, peki hocam teşekkür ederim. Yani yaklaşık bir iki dakikamız kaldı. Çok zamanımız yok ama kısaca şöyle bir dakikalık gibi bir sürede siber göz operasyonlarının e, ne kadar önemli olduğunun altını bir kez daha sizinle çizelim.
Hı hı.
Ne söylersiniz?
Efendim bakın şu an gerçekten e, son dönemlerde sanal dolandırıcılık, sanal kapkaç ya da sanal yan kesicilik artmaya başladı. Ben bir operasyonların çok yerinde ve doğru olduğunu düşünüyorum. Özellikle işte Ankara merkezli operasyonlar oluyor. E, Antalya'da, İzmir'de, İstanbul'da, Eskişehir'de, Uşak'ta dolandırıcılık giderek artış göstermeye başladı. İçişleri Bakanlığı'nın bu çalışmaları son derece önemli. Bu hem vatandaşların mağduriyetinin önüne geçmesi hem de bakın kırk ikincisi yapıldı. Şu ne demektir Eda Hanım? Yarın öbür gün bu işe meyilli olan ya da yeltenecek insanların da önünü kesebilmek adına bunlar son derece verimli ve faydalı operasyonlardır. Yani siber emniyet güçlerimiz, emniyet teşkilatımız bünyesinde yer alan Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız şu an zaten gece gündüz bu işlemleri yapıyor. Hatta kendileri sanal ortamda anlık mesajlaşma uygulaması gruplarında bunların hepsini tespit edebilmek için var gücüyle çalışıyor. Bunlar çok doğru operasyonlardır. Özellikle kimlik hırsızlığı, yüksek kazanç vaadiyle dolandırıcılık, e, hesapların ele geçirilmesi, haksız kazanç gibi e, suçların önüne geçebilmesi açısından sanal ortamda bu çok önemli.
Tabii. Evet.
Çünkü Türkiye açısından da bunun mühim olduğunu düşünüyorum ama bizlerin de vatandaş olarak yapması gereken bunları devletimizin yetkili kurumlarına bildirmek.
Tabii. Peki.
Bir site gördüğünüzde şunu yapacağız. siber et e g m nokta gov nokta t r. Buraya gönderin.
Bu kadar.
Siber emniyet güçlerimiz mutlaka gereğini yapacaktır.
Peki, peki hocam çok teşekkür ederim e, katılımınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkürler.